Eddie Brown is the name, aka Bubble Whip. Do you know what I mean? Oriental Poison.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da mahzene gitmeyi göstereceğim. End mahzenine. Arkadaşlar mahzen diyorum, portal demiyorum. Sonra hani End mahzen, End işte End portal falan filan demeyin. Bu End mahzen şey 13 sürüm 13'te oluyor. 13. sürümde oluyor. Ben 13. sürümde denedim. 10'da oldu. 15'te 15 falan vardı bende. Olmadı. 13'te yapacağım. Başlayalım. Açalım. Belki böyle başka videoları da izlemişsinizdir. Böyle End Mahzen falan durun. Arkadaşlar burası da size bunu gitmeyi göstereceğim ben. Şimdi silelim şunu. Şuraya ya ben fark etmez, ismini ne yazarsanız ben End Mahzen yazacağım. End Mahzen. SD arkadaşlar. Final. Final değil, final. Direkt sonra girin. Şöyle böyle köyde başlayacaksınız. Yine bir dakika bekleyin. Oyun, hayatta kalma, eşya. Şunları silmeliyim. Hadi lan, eşya nerede? Oha. Çanta göstermiyor. Oğlum niye? Neyse arkadaşlar. Biz şuradan şey alalım. Diamond set. Ben alacağım yani. Siz illa şey modda gitmenize gerek yok arkadaşlar. Hayatta kalma modunda. Ben böyle hayatta kalma modunda gideceğim arkadaşlar. Ekle. Şöyle, şöyle. Bunlar niye burada ya? Şimdi biz başlayalım. Arkadaşlar zaten burada şu tarlaların orada doğduğunuzda kütüphane var arkanızda. Arkadaşlar. Kütüphanenin burasını işte burasını kazacağım ben, şurayı. Buradan arkadaşlar ya da şu buradan. Ben buradan kazacağım. Şöyle kazmayı. Çıksana lan. Ne istiyorsun lan, çık çık. Şöyle kazalım arkadaşlar.
Kazıyoruz. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Geldik arkadaşlar, bir şey fark ettim. Buradan tekrar yukarı çıkınca burası kapanıyor. Bu arkadaşlar burada şey vardı, ne? Chest var. Şunu kıralım. Chest. Şunlar var, alalım. Yine de alalım biz. Şöyle. Burada yok. Arkadaşlar başka bir videoda mahzeni gezeriz. Şöyle geçelim biz. Mahzene gidelim. Şöyle şuradan. Buradan gidiliyor. Yok. Buradan değil. Nereden? Şuradan da herhalde. Buradan mı? Yok. Şuradan düz mü gidiyorduk? Boş. Şah. Buradan arkadaşlar. Şöyle. Burası arkadaşlar mahzen. Acaba niye burası var? Hiçbir bilgim yok. Kırılmıyor da böyle gözlü olan. Bu hiç kırılmıyor. End portal şeyleri hiç kırılmıyor. Neden ben de bilmiyorum. İki tane var, bir de kırılmıyor. Acaba burası köylülerin şeyi mi? Portal açmaya mı çalışıyorlar? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir kazalım bakayım burayı. Bir şey var mı? Şöyle bir kazalım. Yok bir şey arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar bayağı büyük mahzen. Şunu almadan gitmeyelim ya. Bayağı büyük. Neden derseniz ben önceden bakmıştım. Videodan önce. Köyün neredeyse her yerini kaplıyor. Belki daha fazla arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar şey yapalım. Geriye çıkalım. Bakın arkadaşlar böyle duvarların arkası da şey olabiliyor. Bakın burada da chest var. Böyle arkadaşlar. Şunu kıralım. Ya niye kırıyoruz ki, açalım bak. Evet arkadaşlar böyle şeyler veriyor işte. Şunu alalım ya. Şimdi arkadaşlar bak belki kapanmıştır. Kütüphanede olan açtığımız yer. Buradan mı geldik? Heh, kütüphane.
Kapanmamış arkadaşlar. Bir dakika şöyle şey moda geçelim. Yaratıcı moda. Bakın arkadaşlar şimdi. Kapanabilir orası. Çıkalım. Kapanmadı. Ama kapanıyor arkadaş. Bir dakika. Onu da bir şey yapayım. Neresi? Burası da mahzendi. Herhalde şöyle bir kazalım arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla burası da mahzenin altıydı. Evet arkadaşlar bakın. Burası da mahzenin altı. Köy şey yeri. Çıkalım. Arkadaşlar tek o kütüphane yok. Bir sürü kütüphane var. Bir diğer kütüphaneydi burası mı ya? Biz buradan mı çıktık? Şuradan bir gidelim bakalım. Ha. Herhalde biz buradan çıktık. Evet durun, başka kütüphaneler de var. Aa, burada da chest varmış. Bakın açılmıyor ya. Kırarım. Bir şey de çıkmadı. Boşmuş. Şöyle. Çıkalım arkadaşlar. Niye acaba burada köyün altında mahzen lan? Bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız lütfen.